Merhaba arkadaşlar, Walking Dead Episode üç incelememize hoş geldiniz. Ben Enis, sizlere yardımcı olmaya çalışacağım oyunu tanıtmada. Şu an için Kenny ile beraber bir yolculuk içindeyiz. Eczaneye ulaşmaya çalışıyoruz. Ee, ilk bulmaca sahnesinde karşı karşıyayız şu anda. Amacımız Kenny'nin yanına çıkabilmek. Merdiven var, merdiveni devirdik. Başka bir yolla Kenny'nin yanına çıkmaya çalışacağız. Hemen şunu belirteyim, hazır bulmacadayız. Walking Dead ile ilgili en önemli eksi benim için e, bulmacalar. E, oyun boyunca çok fazla bulmacayla karşılaşmıyorsunuz. Karşılaştığınız bulmacalar da sizi çok zorlamıyor. Walking Dead aslında nedir diyecek olursanız bir adventure oyunu olarak piyasaya çıkarıldı ama daha çok interaktif film diyebiliriz Walking Dead için. E, Heavy Rain ve Fahrenheit gibi. Oyunun asıl amacı vereceğiniz kararlar. Çünkü vereceğiniz kararlar oyunun hikayesini e, ve olayların akışını değiştiriyor.
There's no safe way through that mess.
Adventure oyunu diyemiyorum çünkü bulmacalar adventure oyunu olmak için çok yetersiz ve az sayıda.
There's no safe way through that.
Şu an Lee ve Clementine'ın çıktığı yolculuğun üçüncü bölümündeyiz. Önceki oyunları oynayanlar bilirler. En sonunda bir grupla motelde kalmaya çalışıyorduk. Kalma savaşı veriyorduk. Haydutlarla mücadele içindeydik. Bu oyunda da motelde kalıp kalmama kararını, tartışmasını yapıyoruz oyunun başlarında. Oyunun grafikleri gördüğünüz gibi cel shade tarzında. Cel shade tarzında olması oyunun çizgi roman havası katmış.
Looks like it still works.
Bu da oyun için yakalanmak istenen noktalardan bir tanesi. Grafikler için başarılı diyebiliriz. Çok göze batan bir hatası yok. Oyunla ilgili başarılı söyleyebileceğim şeylerden bir tanesi gerçekten yaptığınız seçimlerin oyunu etki etmesi.
Lily's not doing so good, huh?
Bu konuda oyun çok başarılı.
She'll be fine.
En ufak diyaloğunuzdan en büyük olaya kadar karakterlerle ilişkiniz vereceğiniz kararlara göre şekilleniyor.
If you say so. You're the only one she seems to give a damn about anymore. Well, you and Clem.
Karakterin size iyi mi bakacağı, kötü mü bakacağı, size yardım edip etmeyeceği bu kararlar doğrultusunda oluşuyor. Bu açıdan oyun gayet başarılı. Ee, önceki episodlarda verdiğiniz kararların da diğer episodlara, diğer bölümlere yansıması iyi olmuş. Yani böylece sizi oyunda tutuyor. Şu an oyunun en başındayız. Çok spoiler e, yememeniz için, spoiler görmemeniz için oyunun en başından bir sahne seçtim size tanıtmak için. Kontroller W A S D klasik kontrol yön tuşları. Mouse'la etrafa bakabiliyorsunuz. Mouse'un topuyla da etkileşim seçeneğinizi seçebiliyorsunuz. Şu an ilk bulmacayı çözmüş bulunuyoruz.
Your girl still upset with me for taking stuff out of that car last week?
üç seçim hakkınız var sorulan sorulara. İsterseniz cevap vermemeyi, sessiz kalmayı seçebiliyorsunuz. Benim yaptığım gibi. Önceki oyunlarda beni en çok rahatsız eden şey e, uzun cevaplara rağmen kısa olan diyalog süreleriydi.
Yes.
Bazen beş kelimelik beş cümleyi on saniye içerisinde okuyup cevap vermeniz isteniyordu. Bu oyunda öyle bir sorun gözlemlemedim. Oyunu bitirdim bu arada. Bu oyunda o sorun biraz daha giderilmiş.
Duck was asking about that guy at Hershel's farm last night.
Really? I wasn't sure it fazed him.
Of course it did.
Birazdan oyunla ilgili ilk aktif seçim sahnesini göreceksiniz.
He'll get over it.
Bu seçime göre olayın akışı değişecek.
Hershel's son is one of how many now? We've all seen a lot worse.
That's a fucking thing to say. Talking about my kid here.
You're sure you're up for this?
Lee,
Lee, I'm fine. I've got this.
Kenny ile şu an aramız çok iyi değil.
Give me your hand.
Ee, önceki oyunu oynayanlar bilirler. Ee, Kenny grup liderimiz Lily'nin babasını öldürüyordu. Tabi babası zombiye dönüşmek üzereydi. Ee, önceki oyunda yaptığım seçimden dolayı Kenny ile çok iyi bir ilişki içerisinde, içerisinde olduğumu söyleyemeyeceğim.
Jesus. You okay?
No, Dick, I'm shot.
Walking Dead'de dikkat etmeniz gereken önemli şey ikili ilişkiler.
Get off.
Bu ikili ilişkiler gerçekten sizi kolaylaştırabiliyor. Sizin için olayları ya da zorlaştırabiliyor.